Doğru videoya geldiniz. Ben söyleyeyim. Harbiden doğru. O gördüğünüz, tıkladığınız, başlıkta okuduğunuz her şey tam anlamıyla doğru hocam.
Doğru söyle. Herkes duysun.
Karşınızda XOS!
Çok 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 çok.
Babacım.
Allahu Allahu Akbar. Yanlış oldu.
Evet.
Var ya bir tane fırlatıyor yukarıdan. Alihan abi.
Çok heyecanlandı.
Onu koy abi, anlatır. Alihan abi beni anlat abi.
O neydi? Zaten maymunsal bir giriş yaptım.
İzleyici.
Çarpılacağız mı burada? Ne olsun istiyorsun sen oğlum ya? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var iki yepyeni bir saygıdeğer bir PUBG Mobile videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısında ve sonunda mükemmel mi mükemmel ilk suite'imiz hem kızcık hem de erkekçik. Bu setçiklerimiz tekrardan oyuna gelecek ve bunlar bu şekilde gelmeyecek sadece. İlk suite'imizin diğer böyle parçaları da eklentileri de gelecek. Bunları ilk defa ben de sizlerle beraber göreceğim. Böyle değişik değişik silahları falan da olacak. Değişik bir planörü olacak. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bayılacağınız bir sistem olacak. Büyük ihtimalle bu ilk suite geldiği zaman inanılmaz derecede bir UC harcanması olacak. Bakın çok ciddi anlamda söylüyorum. Bir de bildiğiniz üzere nihai setçimiz geliyor önümüzdeki zamanlarda. Onun artık tam görüntüleri çıktı. Nasıl bir şey olabileceği çıktı. 8 seviyelik M4 geliyor. AMR geliyor. 1001 tane güzelimsi. Çok güzel. Sizler kadar güzel olmasa bak sizlerden bahsediyorum. Siz güzel izleyicilere kadar güzel olmasın ama gerçekten çok güzel şeyler geliyor efendim. Biz de hızlı bir şekilde hemen böyle bir gazla, bir heyecanla videoyu açmak istedik sizlere. Umarım korkutmamışızdır diyorum. Güzel güzel beğenecekleriniz o zaman artık bu videoya gelsin. Babacım ilk suite'imiz ekranda. Bak harbiden çok iyi. Şuna bir bak. Buna bir bak. Şuna bir bak. Bunu bir kullan.
Bir Ne lan?
Bu nasıl bir şey oğlum böyle?
De yükseltilebilir geliyor.
Çok iyi abi.
Yükseltilebilir geliyor. Aynen bak burada böyle normal, burada da yükseltilebilir şekilde kanadı manadı falan oluyor. Yani firavun baki geliyor. Gerçekten bakın ciddi anlamda söylüyorum. Bu videoya çok güzel beğeni bekliyorum. Ciddi anlamda bunları çok özel yerlerden bulduk. Onun haricinde Firavun'u seven, eskiden bu Firavun modunu oynayan, Firavun modu için sadece bu oyunu oynayan bir arkadaş kitlemiz vardı. Onlara da alın bu videoyu yollayın. Ciddi anlamda söylüyorum. Yüksek ihtimalle yani biz bunu PUBG Mobile çalışanlarıyla Hong Kong'dayken bunun muhabbetini yaptık. Dedik ki Firavun gelecek mi? Yani çok istiyor bizim millet bu Firavun modunu. Gerçekten inanılmaz derecede oyuncu kazanır. Gelecek ama bu sefer yanına da çok seveceğiniz şeyleri ekleyeceğiz demişlerdi. Ben bu kadar ciddi olacaklarını bilmiyordum. Zaten onun videosunu tekrardan söylüyorum. Ayın 18'inde kurun alarmınızı, saatinizi, telefonlarınıza. Çok güzel bir video geliyor. Direkt Rondo haritasında videom gelecek orada PUBG Mobile çalışanlarıyla. Ve inanılmaz derecede güzel bir şekilde getiriyor. Var olsun nasıl olsa. O yüzden bu videoya çok güzel bir beğeni bekliyorum hocam. Bir 31.000 beğenisi var bu video. Baba.
Bu ne?
Oha!
Bu ne?
Abart lan bu.
P9'ın Firavun versiyonu. Mükemmel ötesi. Harbiden mükemmel ötesi. DBS'i. Bak. Bak bak. Bu da gene Firavun. Gördüğünüz gibi her şeyle Firavun bu da burasıyla. Ve bu da Godzilla lan bu.
Sorak değil mi lan bu?
Ghidorah bu abi.
Evet. Ama Godzilla ile Firavun'u bir mi acaba işbirliği yaptırıyorlar? Ne dediniz?
Vallahi abi bak sağ üstte de bir şey yazıyor.
E tamam zaten Ghidorah yazıyor da Godzilla ile Firavun'u bir arada belki böyle bir tatlılık getirebilirler. Olabilir böyle bir pozisyon.
Bakacağız sonuca.
10 numara 5 yıldız bu olay. Böyle bir çantacığımız gelecek ki böyle bir çantamız yoktu bildiğiniz üzere. Böyle de bir kaskımız gelecek.
Vardı o.
Yoktu. Vardı, bu değildi o çanta. Bu kask da vardı, o kask da bu değildi.
Benzeriydi.
Benzeri bak, bu kaskın yanları böyle çıkıntılı. Şurada gözler var. Normalde bunun tam düzüydü. Biz zaten şimdi bir de gameplay'ci atacak. Sırf bu Firavun'un gelmesi şerefine ben bu seti alacağım. Bir <laughs> uzun zamandan sonra Firavun'la bir girip oynayayım yani ciddi anlamda. Bir tane Firavun'la bir gameplay'ci atacak zaten birazdan. Oyunumuzda oynayalım yani bu setle. Harbiden fazlasıyla sevindim. O gün ciddi anlamda UC fırlayacaktır, uçacaktır diye düşünüyorum. Bu süslemeleri geliyor. Burada da bir kum saati geliyor ve burada sadece kum saat dikkatimi çekiyor. Süslemeleri çok fazla oyunda kullanmıyoruz zaten. Tekrardan Bugatti araçlarımız gelecek 3.7 ve şuradaki bu şey mi? McLaren'daki renk mi bu?
Evet.
Hayır, aynısı değil.
Şeyde bir renk vardı. Bir şeyde bir renk vardı.
Neydi?
Uaz'a da takmıştık hatta. Sen Uaz'ı kullanıyorsun.
Aa doğru.
Evet McLaren Bugatti, o da Bugatti'ydi.
Şey, Robus üniversitenin
Robus ha o.
Bugatti değil miydi?
Değildi abi.
Yo, Robus.
Abi.
Böyle bir renk de geliyor Bugatti'ye. Bugatti arabacığımız da tekrardan oyunumuza gelecek. Bilgi daha içinizde olsun efendim. Bu da bir ekstra bir bilgi olarak sizlere burada söyleyeyim. Diğer arabaları da zaten burada gördüğünüz şekilde gelecek. Şu sarıcık da güzelmiş bu arada. Bir tane M24 geliyor tekrardan, morumsu bir M24. Baya baya tatlı. Ve bir taraftan da artık ayın 24'ünde. Unutmayın bunu. Ayın 24'ünde bu nihai setçimiz gelecek. Bu bebek gibi set gelecek. Kıyafet bence çok güzel. Tarz marz olarak da çok iyi. Zaten biz de Hong Kong'da buna benzer bir kıyafet giymiştik. O gün de ben harbi bu kıyafet setiyle geçeceğim burada kutuya. Ben de beyazı var sadece bunun. Dediğim gibi hatırlatın bana lan, içeride vallahi ya. Ben aldım bunu. İki set aldım bunlardan giyerim diye. Bunu da burada öyle bununla beraber bir kutusunu açarız diyorum efendim. Tabii bunun içinde M4'ümüz var. Bu büyük ihtimal aşağı düşerken şeyimiz, boyamız var, materyalimiz var. Ufak materyal var. Burada bir tane daha setçimiz var benim üzerimde. Set yani. Çantacık bu. Eklentiler de burada bu şekilde gördüğüm moliciğimiz var. Bombamız yok mu? El bombası var. El bombası da var. Böyle 10 numara 5 yıldız bir şekilde oyunumuza artık kendisi de gelecek 24'ünde. Oy. Bu acı değil mi elindeki silah?
Sırtına atma animasyonu.
O sırtını.
Yok M4.
Oğlum nasıl yani?
Aa ama ilk defa geliyor lan bu.
Bir dakika. Hem o M4 hem de sırta atma animasyonu mu geliyor?
Evet.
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 Baba harbi Çin PUBG'ye doğru ilerliyoruz demek ki. Burada bir adet bizoncuğumuz var.
Bu da yanındaki bizonu.
Bu da yanındaki bizonmuş. Öldürme mesajlı. Güzel. Gene Çin yılına özel böyle bir süslemesiyle gel. Oo, ho, ho.
Oha.
Adamlar kendi şeyi olunca ne kadar güzel oluyor. Bu M4 bu. Öf.
Oha o ne lan?
Öf. Bu abartı bu. Ben hit efektini merak ediyorum ya bu silah. Burada bir SKS var. Güllü bir SKS var burada. Ben şu M4'ün, bakın şu M4'ün vuruş efektini merak ediyorum. Bu M4'ün vuruş efekti yani yüksek ihtimalle mavimsi patlamalı bir şey gelecek ve gerçekten oyunun bütün dengesi bulacak. AUG nasılsa bu M4'te öyle olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü AUG şu an oyunda çok fazla güçlü. Bir adet AMR var. O nasıl bir...
Wow. Bu öldürme dumanı ha. Adam vurduktan sonra çıkan duman. AMLC'nin normal, skin normalmiş.
Evet.
Burada bir tane cube. What the hell? Bu ne oğlum? Bu niye bu duman efektleri böyle bu kadar iyi?
Silahlar ne ya? Team PUBG oldu.
What lan oradan. Güzel. Yılanı görüyorsun değil mi? Ha? Kobra.
Aşırı iyi duruyor bu arada abi.
Bu nasıl bir hit efekt lan?
Vurma efekti de iyi.
Diş, yılan dişi var. Evet.
Aa yılan bir şey yapıyor harbiden.
Yılan dişi ve patlama var. Vallahi garip. Bir tane DPC'miz geliyor. Geliştirebilir bir DP gelecek zaten önümüzdeki zamanlarda. Bu da onlardan bir tanesi. Böyle tatlı, güzel. Bir bu setin 2, 3 setli şu en sağdaki bayağı iyi bu arada. Diğerlerine göre saç olarak da biraz daha güzel gözüküyor. Böyle bir üçlü setçemiz gelecek zaten önümüzdeki zamanlarda oyuna. Anime severlere buradan duyurulur. 3 tane arabacığımız var. Bunu ay bu kas güzelmiş lan.
Godzilla.
Nasıl yani Godzilla?
Bildiğin kafasında Godzilla değil mi oğlum?
Firavun Godzilla da değil.
Ne kurdu oğlum? Godzilla lan o.
Lan.
Yani Godzilla da değil.
İptal.
Ya bilemedim. Ne bok bilemedim. Karel bu. Uzi bu. Akrep var. VSS var. SKS var. SLR var. Bir tane baltacımız. Bir tane de tavacımız var. Bu da Firavun'la beraber gelecektir yüksek ihtimalle. Firavun'la, çünkü Firavun vibe var zaten bunun. Uzi'nin de bir tık öyle bir vibe var. Ne lan?
Bu maskaranın vuruş efekti.
Hadi. Bir dakika.
Oo, bu arada
Abi çok iyi.
Oğlum adama vurunca bir...
avuk gibi.
What?
Hem
Adam vurunca
Pençe
elektrik hem mor.
bir çizgi çıkıyor, adam vurunca pençe atıyor.
pençe pençe.
What?
No, no hayır o şey bu maskaranın dili var ya dil tarafı.
Baksana abi.
Orası abi o.
Dil mi atıyor?
Oranın yani platö demeyelim de yüzü orada işte ağzı.
Garip, garip. Güzelmiş, güzelmiş. Burada da gene bir dörtlü set var. Bu biraz dekoltemsi bir set büyük ihtimalle. Öyle yok. Şuraya da böyle bir şey yapmışlar. Böyle tatlı, güzel dört tane bir ayrı bir seti. En sağdakini ayrı beğendim bu. En sağdaki bayağı iyi. Çok tatlıymış. Ve bunun tabii ki bunların yanında çantacığı gelecek. <laughs> Çok tatlı lan bu.
Hazır ol abi hazır ol.
Çok tatlıymış bu.
Geliyor.
Ne geliyor?
Seni seveceğin bir kas geliyor.
Aha! Benim setin kaskı. Harbi benim setin kaskı bu.
Evet.
Çok iyi.
Evet.
150 bin UC'ye çıkaramadım.
150 bin UC'lik benim setin kaskı da geliyormuş. Da baba ben de ona bir kask arıyordum zaten. Bayağı tatlı böyle oyuncağımsı. Güzel bir güzel sona eklemiş bunu kaca sağ olsun. Baba 10 numara 5 yıldız muhabbetlerimiz var dediğim gibi ama beni en çok heyecanlandıran şey şu. Ciddi anlamda söylüyorum, F1'i geçer.
Çok iyi ya.
F1'i geçer. Net söylüyorum size. F1 formulayı bu buggy geçer. Birazcık daha Çin vibe olduğundan dolayı geçer diyorum bu arada. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir bu güncellemeler. Hızlı bir şekilde sizler bu videoya güzel güzel beğeneceklerinizi an itibariyle atarken bir de kontrol edelim. 31 bine doğru gitti mi? Gitmediyse de götürüyor muyuz diye bir kontrol edelim. Basalım o beğenilere. Biz de hızlı bir şekilde o zaman firavun setlerimizi giyip hemen bir tane gameplay'cimize geçelim diyorum hocam. Maçta görüşmek üzere diyorum. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen bak bu firavun setiyle herkes beni vurur bu arada. Bence sola alalım. Sola adamlar iniyor. Biz de iniyoruz, alırız. Alırız, onlar arka tarafa indi. Baba bu modu sevmeyenlere boydan.
Ben size girin.
Ben şöyle kenara takılacağım.
Adam geldi geldi, silah var.
Tamam. Bir dakika.
Allahu Ekber.
Ya şaka mısın?
Barış abi.
Şaka mısın M16? Ha bir de bana geliyor korkusuzca. Ha kafayı yersin ya.
Aynen.
Şimdi 6x'in şeyi arkadaşlar. Boklu diyelim. Kiti olan var mı? Ben arkada çok güzel adamları görüyorum. Arkada fight diyorlar. Fena fight diyorlar.
Abi nerede adam?
Kardeş. Firavun'u gördüğün adam mı zannettin lan sen bizi? Tamam. Yanlış konuş. Adamları görüyor. Fena fight diyorlar. Arkamda adam var. Bu ne lan? Aldık. Ya ama sen var ya, sen ne köpeksin ya.
İndirdim abi.
Kanka hadi bir yürü git ya şuradan. Allah. Esonika. Gel. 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 Firavun gücü.
Arkandayım abi.
Burası biz. İçeri gir. Gir içeri.
Altta altta içerideler.
Tamam. Yukarıdalar.
Ben
Buradan çıkıyor.
Önümde mi? Nerede?
Lan burada burada.
Altta bir adam daha var. Altta bir adam daha var. Aa! Bu ne lan böyle? Ay anasını satayım, ben alttaki adama kafamı karıştı. Güzel güzel, helal olsun çocuklar. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Gereksiz eklentileri bırakabilir miyiz arkadaşlar? Atlayalım aşağı. Bizim direkt bir yere direkt basmamız lazım. Ona göre öyle oynayın, anladın mı?
Anlıyorum.
Tamam.
Buraya oynayalım, buraya oynayalım. Bana gelin, bana gelin.
Bak yukarıdan adamlar geliyor, yukarıdan
Abi bana gelin.
abi benim oyun çöktü.
adamlar geliyor, yukarıdan adamlar geliyor. Yapma kralım. Yapma, sen ciddi misin?
Vallahi. Şu an plaka.
Tamam, çöktü mü? Daha nasıl yani? Nasıl?
O bana da oldu ya geçen.
Nerede, önündeler mi?
Çöktü kaza.
Abi burada var. Bana bomba atıyor.
Aha adam atladı.
Adamlar iniyor.
Binanın üzerine atladı.
Adamlar iniyor. Atlayamaz.
Al onu.
Helal abi. Çektim.
Arkadalar değil mi bunlar?
Al.
İçeride, içeride.
Geldi geldi, canı az.
Gir, gir.
Alırsın abi.
Arkada adam var. Ayak sesi mi?
Burayı ilk defa görüyorum.
Adam geldi.
Nereye atladı? Çok güzelsin.
Dibimde adam.
Can Polat mı? Arkadaşlar ben buradayım. Gördüm. Açımda değil. Vuruş izi istiyorum. Lan sağdan da vurdu.
Hay anasını sat.
Sis lazım. Hemen sis, hemen sis, hemen sis.
Hiç kaldırsan sen.
Solda da adam olacak Koncur. Solda da adam olacak. Dikkat et, soldaki adam da vuruyordu bunlara.
Solda adam yok abi.
Nasıl yok? Kaçaya ne oldu? Ha yok, tamam. Birisinin canı.
Haydi gelecek.
Orada mı adam daha?
Baydım baydım.
Tamam, bir tane de benim dediğim solda işte.
Bir tane de oradan vurdu. Barış abi soldan bir info alacağım ya.
Ben solda var diye düşünüyorum. Çünkü bunlar solda fight diyordu. Nerede bu piç?
Burada burada. Nice, çok iyi.
Atlattım. Bir tane daha var
Oy.
Abi geri geldi.
biliyorsunuz.
Kit lazım.
İki yok onun canın yok zaten.
Diğeri duvarda mı?
Kit ver, kit ver.
Al.
Bekle.
Adam uçtu. Bir kişi
Bir
Aynı yere yedi abi.
attı oraya.
adam daha yedi. Bir adam daha geldi.
Sana koydu.
Abi
Abi büyük ihtimal
Baydım onu.
bomban varsa bir bomba daha çek oraya.
hasar yedi biraz.
Ama o
Aynı yere at abi.
Baydım onu, baydım baydım.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
bir kişi daha var, evet.
Adam kaçıyor.
Aa vursun abi vur.
Ha! Ha, ha, ha!
<laughs>
Adam olacaksın adam. Ya aşağı düşüyor, betlesi mi yazacak bana? Yok yazmaz. Feris seni. Öldü. <laughs>
Havada vurdun mu baya?
Yo, bir tane mermi attım.
O zaman bombayı yemiş.
Ben baba çok iyi bombalar. Sen kendi bombana mı düştü zannediyorsun şu an?
Senin bomban attın bomba.
Ya fena bomba attım. Babacım ben bir şey söyleyebilir miyim? O tambul şarjörü hangi piç aldı?
Deniz.
Deniz.
Konjur ben attım yere konjur aldı şimdi konjurda.
Hadi hadi gidelim.
Almadım ki.
Oğlum oynanıyor lan bu firavunla bir şekilde. Ya oynanmıyor da yani şimdi. Oynanıyor diye. Baba yok harbi sıkıntı firavunla oynamak ki. Ama seviyor. Sevenler var bu arada firavunla oynamayı. Ben ona şaşırıyorum.
Firavun için oynayan vardır ya.
Yok, eğlence parkı için oynayan var, onu biliyorum.
Firavunla bizim Mert gibiler işte. Lobide karı kız tavlamaya çalışıyor. Öyle garip. Ya kızlar firavuna nasıl düşüyor ben onu anlamıyorum. Aa ne kadar da bir erkek, firavunu olan erkek bayılırım falan mı diyor yani.
Diyorlar ki abi.
Of erkek ya.
Mert tamamıyla olayları bana böyle lanse ediyor çünkü. Ben hep bir aracımı süreyim, bu artık büyükten son kullanışım. Poçiki'ye bakalım mı?
Olur. Koçinki en son gelen mal.
Ne oluyor? Ezdim bunu, ezdim ezdim, rahat oyna.
Aa.
Panda ile izin biraz.
Yiğit, Yiğit. Çok sevdiğim bir isimsin ama yani niye böyle oynadın ki sen şu an? Bırak oğlum, 4 tane buggy gidiyor yani. Yapman gereken ölü taklidi yapmak. Sıkmamak. Anladın? Ya burada bir çalı ol, bir şey ol.
Önemli detay.
Bak F1 normal buggy'den daha hızlı gidiyor gördüğünüz gibi. Bu da bu oyunun pay to win'idir. Flare guncık alacağım, atacağım buraya.
Bana para atsın ya.
O ben bu arabayla.
Bekir'in arabaya bak ya, ben bunu yap.
Sen de atsana.
Ben buraya flare guncı attım. Fazla parası varsa, olan varsa atsın.
Hadi Deniz. Bu Deniz havalı vuruş Deniz. Hadi. Deniz hadi.
Vay, Deniz'i öldürdü
Deniz.
Kafama attınız.
bak.
Seni bekliyor. Sen bayağı bir oynayacağım.
Vurmamız lazım önce. Ben de oyun şu an çok şey ya, boya gibi.
Ananı satayım. Lan oğlum bunlar kim?
Nereden sıktılar sana? Şurada. Ay.
Lan abi AVM'si varmış.
Oy.
Bir can.
Onu bilmiyordum.
Ben hem head yedi hem norm.
Ananı satayım.
Ne?
Ben sizi alır mıyım?
Ben kaldırırım kendimi.
Ölüyorum ben.
Gel bana.
Tamam bu.
Ya senin kafanı s**. Ben tekte ölürüm bu arada, ben size söyleyeyim. Tek bayılmada. Birinin konjuru gidip kaldırması lazım.
HSS var, canı yok. Abi iki binada var. Aa iki, arkadan yedi. Bayıldı mı? Aynen geçiyor.
Ben de şu an oyun grafiği çok kötü. Gelmiyor. Niye? Ne yapacağız biz buna?
Canı yok ha.
Bir de güç tasarrufu açık orada, onu da kapat.
Oğlum seni kaldırmadım lan.
Ah. Binada adam var mı?
Çok yok oğlum. Burada yok, yan binada var.
Yanımda mı?
Şeyde var bir de.
Buraya iki. Bir de sakıl var. Sakıllı bir araç daha geldi. Bak
Şurada
Deniz içeri git.
gördüm, soldalar abi.
çekti bomba.
İkisi de solda.
Varsa sana şey getiriyorum. P90 getiriyorum.
Kaçar ki o bomba yemez.
Geldim.
Ah lan sekmedi.
10 tanesi kaçtı ha.
Patlattım.
Ananı atamadım sağa bombayı. Çatısına uçacağım ben.
Şeyinize araba geliyordu ha tepenize.
Gelsin.
Uçamadım. Uçmamış giymiş.
Ben çatıya bir tane şey attım. Molly. Kaç kaldı yanda?
Bir kaldı burada.
Gidiyoruz. Bir araç daha gidiyor ama. Ne yapıyor bunlar ya?
P90 vereyim mi abi?
Hayır. Yana atlayacağız, gel.
Uçağını söyleyin, ona göre gideceğim. Girdim.
Tamam bu gitti. Gala fight var.
Tamam.
Baydım.
Altta bir daha varmış. Altta bir daha var. Bu DB'si var. Alt var abi.
O ölecek abi.
Abi arabanın arkasında bir kişi daha var. Kırmızı arabanın.
Abi olduğumuz bina var Barış abi. Bir tane daha var.
Tamam.
Oğlum bu ne alaka lan?
Şu adam vuralım. Yürü.
Kaçıyor ana binaya kaç.
Nerede?
Ana binaya uçtum ben.
Arabaya bindi. Nereye gidiyor?
Buradan doğru çıkıyor.
Gösterecek.
Go.
7. 2 tane 7. Çok iyisin be.
Tamam. Tepedekiler ne oldu?
Araba geldi.
Bir araba daha sesi var Deniz'in orada.
Bir araç daha geliyor.
Bilmiyorum da AVM vardı burada.
Nereye gidiyor ya?
Sağda sağda şurada. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Burada.
Önünde.
Aa!
7. Çok iyisin be.
Aa! Ne?
Helal abi.
Biden lan yuh.
O adamı kaldıracak ama kaldıracak o adamı.
Sol çarptı. Uçun bence Deniz.
Uçabiliyorsanız uçun da benim de uçmam yok.
Tamam yok.
Lan ne güzel vurdum lan adamı.
Çattan bakacağım ona.
Yok çekmediler.
Ne?
Çok iyisin, tamam.
<laughs>
Hile, hile kesin hile.
Ben <laughs> adam var diye atmadım yemin ediyorum. Burada adam olabilir diye attım. Biraz geç tepki verdim. Seslendirme gibi de gözüküyor <laughs> olabilir ama. Olur olur olur. Bir şey olmaz. Bu silahı almak lazım ya, bu sis silahını. Biz burada bayağı adam vurduk bu arada. Konjuru kaldıramadın.
Mermim yokmuş ya.
Ya Konjur çok iyi kar ya. Biri kaldırırsın dedi ve öldük am. Ama ne salaklık var orada, şey yapmam lazımdı. Uçsam da vururdu ki amk.
Konjuru kaldırmamak.
Abi UMP atıyor adam.
Adam UMP ile vurdu koyayım beni ya. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
Oo, şaka ki.
Burada çok oyun bitiyor bu sezon. Fark ettiniz mi?
Evet harbi çok iyi bu tarafta.
Harbi. M2.
E-spor'da inşallah böyle bitmez.
Aa açık adam var abi şurada. Yolda. Açın arasında büyük.
Nerede atlattırayım mı sana bir abi vuruşu? Go.
Hemen
At
Otomatik sürüş.
tamam.
abi.
Otomatik sürüştür abi bay.
Helal.
7.
Ne gerek var kardeşim otomatik sürücü driver? Biz havada da atarız.
Bu arada burada birini vurmuştu abi.
Geldi geldi yeni adam geldi.
Groza'yla.
Bak kaçtı.
Uçarken uçurttum. Hop.
Hadi kaç abi onu da vur.
Tava atacağım ona geçerken. Git bıçak atayım giderken.
Allah.
Amına.
Allah belanı vermesin.
Canım yok.
Al lan ağzına.
Oy.
<laughs>
Ne olur ne olmaz kanka.
Adamlar.
Ben garantiye almak istedim işimi.
Ben de işimi garantiye aldım.
Bunların son adamı nerede? O ağaç.
Abi bunun galiba kaldırması var diye gitmedi. Groza var diyorum.
Aa, iki adam kalmış gel.
AVM deneyeceğim mi abi içine? Ben süreyim ya da ben sürmeyeyim ya.
Bak sen sür, ben süremiyorum onu.
Ben de süremiyorum. Ben AVM vereyim abi sana en iyisi.
Ya sen de sür drive'a geç ya.
O attım attım AVM bu denemeyeceğim mi?
Araba gitsin. Abi beni kim al?
Vursan tepeye.
İki tepede.
Hop hop.
Oy.
Git git devam et.
Helal.
Bir tane de uçarken.
Anneni.
Hayır ya. Ben kaldım. Ya, uçmam lazım benim. Bir tane vurdum bu arada ona. Deniz satma Deniz. Barış abi yukarıda.
Beni satma.
Vurayım mı abi?
Deniz!
Vuramıyorum.
Ya dur sakin. Helal.
GG.
Bitmedi lan maç.
Ha niye bitmedi?
Last one. Bir kişi daha var.
Nasıl bir kişi daha var?
Barış abi sen iki kaldı dedin.
Abi doğru. <laughs> Doğru.
Abi neyse.
Ben de bitmesini bekliyorum ya.
Doğru. Adama attığım vuruşu kes ya sen, boşver.
Ne kadar adam kaybı ama Kozlar mal kaybı.
Ben atladım bu arada.
Araba atlayıp uçma tuşuna mı bastın?
Yok o şeye bastım. Normal uçmaya. Paraşüt açmaya.
Bu son adam ne yapıyor acaba?
Genellikle şurada kulübede pusuyorlar. Ben size şunu söyleyeyim. Yeni gelecek kancayı gördünüz değil mi? Ve geç onu Rondo videosuna göreceksiniz. Yeni gelecek kanca da çok OP. Bu arada. Harbi çok iyi. Bunu nerede?
Aha geliyor.
Bot lan.
Oğlum Conjure. Bot bile sona kaldı.
Kozlar.
<laughs> Sen yaşamıyorsun.
Nasıl yani?
<laughs>
Rank atayım mı lan bot?
Abi o smoke'tan görüyor bu arada.
Ya bot. Evet, bot nasıl mesela smoke'tan görebiliyor? Ben onu anlamıyorum.
İyileştir.
<laughs>
Lan öleceğim acaba.
Bir şey olmuyor, denemeyin lan denemeyin.
<laughs>
Hadi vur smoke, no smoke.
Ne?
Bence bot değil o ya. Çünkü uçak sahibi bot gibiydi.
Raf. Raf kardeşimiz de oyun sonuna kaldı. Conjure kalamadı. Böyle düşünmek lazım bu olayları dediğimiz. 31 takımın arasından birinci olduğumuz bir videonun daha sonuna geldik Firavun'da. Bu bir süre Firavun oynamam ben. Beni sarmıyor. Beni sarmıyor ama güzel tabii ki öldürme mesajıyla, cardıyla, curduyla baya baya güzel bir olay var. Toplamda kaç killimiz varmış? 21, 30, 35 killik 10 numara 5 yıldız bir oyuncumuzun hepiniz sonuna geldiniz. Umarım izlerken video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın diyorum. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisi demek istersen onları tıklayıp onları izleyebilir. Halen de abone değilseniz şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Dün oyundaki gizli görevi yaptığımız video vardı. İzlemeyen arkadaşlar varsa yukarıdan da tıklayıp onu izleyebilir diyorum efendim. Baya baya güzel bir olaycığımız var. Oradan nasıl yapılacağını, nasıl edildiğini falan her şeyi sizlere gösterdik. Girip onu da tıklayıp izleyebilirsiniz diyorum. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.